Uğurlar olsun, uğurlar olsun. Hüzünlü bulutlar yoldaşın olsun. Bir keskin kalem, bir kırık gözlük. Yürekli yiğitlere hatıran olsun, hatıran olsun.
Aradan tam 29 yıl geçmiş ve 29 yıldan beri faili meçhul olan bu cinayetin bir şekilde sonucu gelmemiş. Dosya kapatılmış. Gerçek katilleri kim? Hiçbir şekilde araştırılmamış. İşte bunların hepsini açığa çıkartabilmek için o hukukun üstünlüğünü, o adalet duygusunun ne kadar önemli olduğunu bizler hepimiz biliyoruz. Ve işte bunların hepsinin açığa çıkması için değişecek iktidarda da bütün faili meçhullerin aydınlanması dileğiyle Uğur Mumcu'yu hem rahmet, hem minnet, hem de gerçekten özlemle anıyoruz.
Vurulduk ey halkım, unutma bizi. İşkenceler için tahta çarmıha gerildik ey halkım, unutma bizi.